Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere bugün kan ağlayan, bugün kötü durumda olan fakat 5 seneye bizleri milyoner yapabilecek 6 şirketi inceleyeceğiz. 3 farklı kategoride 6 şirketin detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Videoyu hızlıca geçeceğim çünkü oldukça fazla şirket inceleyeceğimiz için videonun süresi uzun olabilir. Hızlı hızlı videoyu sonlandırmaya çalışacağım. Çok zamanınızı almak istemiyorum bugün hafta sonu olduğundan dolayı. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayabiliriz. Şimdi burada bugün kan ağlayan ya da bugün kötü durumda olan 6 şirkete bakarken burada önemli olarak şuna dikkat edeceğiz. Bugün kan ağlayabilir, bizleri bezdiriyor olabilir. Epey süredir düşüyor, yatay yapıyor, yükselmiyor, para kazandırmıyor olabilir. Fakat şirketin kötü olduğundan değil de bunlar eğer konjektürel sorunlardan kaynaklanıyorsa işte orada bir fırsat olduğunu görüyoruz. Daha önce bundan bir yıl önce ifade ettiğimiz yabancı hisse senetlerinde ifade etmiştik bunu. Yabancı hisse senetlerindeki durum neydi? Yüksek bir FED faizi vardı ve bu kısa zaman içerisinde düşmeyecek gibi gözüküyordu. Fakat bunun önümüzdeki senelerde düşeceğini bildiğimiz için o dip seviyelerden alım yapıp taşımanın sağlıklı olabileceğini söylemiştik ve bugün baktığımızda dolar bazlı %50'ye yakın kazançlar elde edildiğini gördük. Bundan 6 ay önce teknoloji hisseleri için de yine aynısını söylemiştik. Nasdaq tarafında para girişi olmaya başladıkça, ABD'de biraz daha startup ekosistemine para kaymaya başladıkça, Fed'in faizleri indirme arifesine geldikçe ne olacak demiştik? Yabancı hisse senetlerine para girecek, Nasdaq'a girecek, kripto paralara girecek ve bunun yansımasını yerli Türk hisse senetlerinde de göreceğiz. Çünkü yerli Türk hisse senetlerinin yazılım teknoloji şirketlerinde özellikle bir ucuz kalma söz konusu demiştik. Bugünlere baktığımızda aşağı yukarı geçen seneye göre 4-5 kat ortalama getiriyi ifade etmiş oluyor yerli teknoloji şirketleri. Mayıs'la Ekim ayları arasında seçim sonrası olacağını ifade ettiğimiz için seçim sonrasında borsanın sağlıklı olacağını yine ifade etmiştik. Özellikle katıl yayınlarımızda çok kez ifade etmiştik. Gibi gibi bunları türetebiliriz. O dönemlerde bunları seçmemizin nedeni iyiye giden, herhangi bir problem olmayan fakat geçici konjektürel problemleri üzerinde olduğu için birkaç aydır kan ağlayan hisseleri alıp uzun vade tuttuğumuzda para kazanabileceğimizi ifade etmiştik. Bugün 3 kategoride 6 şirkette bu şekilde göreceğiz. Fakat bu hisselere geçmeden şunu da net olarak söylemem gerekiyor ki henüz faizler yukarıda ve henüz faizler indirilmeyi bırakın daha arttırılabilme opsiyonunu dahi içerisinde tutuyor. Yani henüz daha bunları alım için erken. Fakat listelerinize yazıp bilgisayarınızın yanındaki duvara yapıştırmanız, bilgisayarın yanınızdaki post-it'in üzerine koymanız için uygun zamanlardır. O yüzden alım için erken fakat listelerinizi alıp özellikle dip attıkça, fitil attıkça, aşırı düşüşler gerçekleştiği günlerde ufak ufak birkaç kademe alabilirsiniz. Ama asıl alımımızı yapıp ya da yükseleceğimiz döneme gitmemiz için henüz erken, daha şimdiden alım yapmak sağlıklı olmayacaktır tüm maliyetimizle demek istiyorum. Burası önemli bir nokta, evet. Bugün kan ağlayan 5 sene sonra bizi milyoner yapabilecek 6 şirketten bahsedeceğiz ama alımlar için henüz erken olduğunun birkaç kez altını çizmek istedim.
Şimdi ilk hissemizle başlayalım. Burada ilk hissemizde Doğuş Otomotiv'i göreceğiz. Doğuş Otomotiv'e baktığımız zaman iki tane düşmesi için ana neden görüyoruz. Burada bakın yukarıda tam tepeden dibe geldiğimizde %37 civarında, %36 civarında bir düşüş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bir daha o fiyatlara gittiğinde ne kadar para kazandıracağına da bakalım. Bir daha o fiyatlara gittiği zaman da %55 para kazandıracağını da bilmemiz gerekiyor. Şimdi Doğuş Otomotiv'in düşmesinin nedeni faiz ve dolaşıma sokulan yeni lotlarla ilgili. Bir kere faiz arttırımlarında otomotiv şirketlerinin, otomotiv satan ithalatçı şirketlerin sıkıntı yaşadığını zaten biliyorduk. Evet, bu cepte. Bunun yanı sıra şirket bir de ekstradan %10'u kadar yeni lotu dolaşıma sokacağını, piyasaya sokacağını söylediğinde böyle hızlı bir düşüş sağlandı. Tabii ki burada bir arz talep dengesi olduğunu biliyoruz ve hissenin lot sayısı arttıkça o hissenin fiyatının düşmesi gerektiğini de biliyoruz. Ama mantıken bakıldığında şirkete %10 ek lot sokuluyorsa aşağı yukarı %10 %15 civarında bir düzeltme gerçekleştirmesini beklerken %35 civarında bir düzeltme gördük. İşte bu bize bir fırsat oluşturmuş oldu. Hatırlarsanız 2023'ün Mart aylarında, bakın buraya bir çizgi de ben çizmiştim videodan önce. 2023'ün Mart aylarında Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın paylarını Doğuş Otomotiv satın aldı diye şirket 200 liralardan çok hızlıca 110 liralara kadar geri çekilmişti. Hatta 100 liralara kadar değdi diye fitillerle de hatırlıyorum. Şimdi 200 liralardan 100 TL'ye düşüşler var. Fakat bugüne geldiğimiz zaman şirket 50 TL net temettü veriyor. Bakın aradaki farkı görebiliyoruz. O gün de Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı 5 milyar liraya satın alması Doğuş Otomotiv gibi büyük bir şirkette bu kadar etki etmesi gereken bir şey değil demiştik. Evet, aldığı GYO bir miktar pahalı mıydı? Evet, bir miktar pahalıydı. Aşağı yukarı 5 milyarlar civarına satın almıştı TL olarak. Bunun çok önemli olmadığını, şirketin bir çeyrekte bunun üzerinde kar yazabildiğini ifade etmiştik. Evet, negatif etkiler ama bu kadar da negatif etkilemesi gerekmiyor. Çünkü 5 milyarı sokağa dağıtmıyor. Sonuçta bir GYO satın alıyor mal varlıklarıyla demiştik. O günlerde 100 liraya düştüğünde bunu avantajına dönüştürüp satın alanlar bugün 100 liralık her hissesi için 50 lira temettü ödemesi alıyor. Yani %50 verimle çalışıyor. Peki %50 verim bugün ne demek? Bugün %50 verim mevduata eşit olmak demek. Yani eğer Doğuş Otomotiv'i almış olsaydık o dönemden paramızı %50 verimlilikle mevduattaymış işletiyorduk ve bunun yanı sıra ana paramız da sürekli olarak büyümeye devam ediyordu. İşte bu kurguyu kurabilmek kötü durumlarda hisse senetlerini alıp sabırla, metanetle bekleyip o iyi dönemlere kadar sabretmekten geçiyor. Bugün de faiz arttırımlarından ve dolaşıma sokulan yeni lotlarla birlikte 263 liralara kadar değen bir Doğuş Otomotiv görüyoruz. Buraların çok fırsat olduğunu, faiz indirimleriyle birlikte tekrar rekor fiyatlara gideceğini, karlılıklarını sürdüreceğini, iyi temettüler dağıtacağını, belki 265 liradan alanlar 5 sene sonra 265 lira sadece hisse başına temettü alacak. %100 verimlilikle çalışan ve belki de hissenin fiyatı 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira olan bir Doğuş Otomotiv görecekler. O yüzden buradaki ilk tercihimiz Doğuş Otomotiv oldu.
İkinci tercihimize baktığımızda Brent petrolün etkisiyle bugün kan ağlamaya devam eden yerli ve yabancı enerji şirketlerini görüyoruz. Yerliler içerisinde 3 tane çıkarttığımda Astor, Alfas ve Smart G'yi görüyoruz. Evet, biz bu şirketleri epey süredir zaten ucuz olduğunu belirtiyoruz, beyan ediyoruz. Bu yüzden daha erken seviyelerde alanlar ki bunların tamamında daha erken serüvenlerde alsaydınız da alış satış için bazı operasyonlar, bazı fiyat avantajları, bazı dönemler sağladılar. Yani Astor'a baktığımızda bugün sadece aşağı doğru gitmiyor, yukarı pik yaptığı dönemler var. Bunlar da zaten Brent petrolle korele. Yani siz Aralık, Ocak aylarında Astor satın aldıysanız Nisan aylarına doğru bir pik seviyeler yaptığında bunu tekrar satıp tekrar düştüğünde geri alabilirdiniz. Fakat bunlar daha dönemsel, orta vadeli işlemler. Biz uzun vadeli 5 senelik bir yatırıma baktığımızda bugün Astor, Alfas ve Smart G'nin bunlar yerli iyi enerji şirketleri ve özellikle yenilenebilir enerji. Bir de bunların 100 katı, 200 katı boyutunda yabancı enerji şirketleri var ki onlarda da çok güzel bir avantaj var. Onlar da yine burada yabancı hisse senetlerinin enerji şirketlerini analiz ettiğimiz videolar vardı. Oralardan bakabilirsiniz. Çok başarılı yabancı enerji şirketleri de var. Onlar da tabii ki Brent petrolün fiyat düşüşüyle birlikte kan ağlıyorlar. Bu fiyat düşüşünü 2 gün önce attığımız videoda sizlere açıklamıştım. Brent petrol neden düşüyor, ne yapmak istiyor diyor. Globaldeki rekabetine bakmıştık. OPEC Plus'ın açıklamalarına bakmıştık. Amerika'nın yapmak istediklerine bakmıştık. Ve ne zaman yükselebileceğiyle ilgili de tahminlemeler yapmıştık. Bunları tekrar inceleyebilirsiniz. Ama Brent petrol OPEC'in yaptığı açıklamadan sonra dipte 77-76 dolarlara kadar bir geri çekilme sağladı. Şimdi buradan ilk hedefi olan %15'lerle 90 dolarlara, akabinde de %45'lerle 116 dolarlara şu anki seviyesi olan 80 dolarlardan hareket ettiği zaman ki bu da muhtemelen Fed'in faizleri indirmesi ve Brent petrolün üzerindeki suni etkiyi kaldırmasıyla eşdeğer olarak hareket edecektir. Zaten OPEC tarafına baktığımız zaman üretimleri azaltıyorlar ve fiyatları yukarı çekmeye çalışıyorlar. Amerika buranın üzerindeki suni baskıyı kaldırdığı anda Brent petrol seviyeleri yukarı gidecektir. Bu muhtemelen 6 ay ile 2 sene içerisinde gerçekleşecek. Tam bir tahmin vermek çok mümkün olmasa da ben önümüzdeki sene 2025 içerisinde bunun rahatlıkla gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim. Bunlar gerçekleştiği zaman da bizim muazzam bilançolar getiren ve gayet güzel büyümeye devam eden Astor gibi bir şirketimiz, 2024 ilk çeyrekine rağmen mükemmel büyüme oranları gelen, hala düşük çarpanlarda kalan Astor'umuz, Alfas'ımız ki onların da bilançolarına bakabiliriz. Çünkü önümüzdeki bilançolarda böyle bilançolar göremeyeceğiz. Alfas'ımız yine büyümeye devam ediyor. Satışlarını, net karını, FAVÖK'ünü, her şeyini arttırıyor. Yine Smart G'ye baktığımız zaman satışları, FAVÖK'ün, net karını rekorlara koşan bu şirketlerimizin o zaman fiyatlarının arttığını tabii ki göreceğiz. Tabii ki bugün baktığımız zaman Smart G'nin iyi seviyelerde olmadığını, uzun sürelerdir düşüş içerisinde kaldığını görebiliyoruz. Ama bu düşüşler böyle kan revan edici düşüşler değil. Zaten daha demin de ifade ettiğim gibi bakın biraz önce söylediğimi şimdi burada teyit edebiliyoruz. O Aralık sonu Ocak aylarında alsaydınız bu Smart G'leri demiştik 50 liralar seviyesinde bakın. Tepede 75 liralara gidip %50'lik bir kar marjı veriyordu size. Ölçerek de görebilirsiniz. %50 civarında bir kar marjı veriyordu.
Bu kar marjlarını almamız işte Brent petrolün yapısına bağlıydı. Ne oldu Aralık'tan sonra? Bakın Aralık'la Nisan arasında, hatta burada Şubat'ta düzeltmeler başlamış. Biraz daha Şubat'ın sonuna doğru başlamış düzeltmeler. Bu dönemde alıp paramızı kazandıktan sonra tekrar Brent petrolün düşüşüyle geriye gelişler görüyoruz. Demek ki Brent petrol 90 dolarlar hatta 110 dolarlara rekor attığı zaman bu yenilenebilir enerji şirketlerinin zaten bilanço yapıları çok iyi olduğu için, zaten herhangi bir başka problemler olmadığı, çok iyi yeni iş ilişkileri aldığı için, bu düzeltmelerle biraz daha da çarpanları güzel seviyelere geldiği için buradan alanlara çok ciddi paralar kazandıracak. Bu bağlamda üçüncü yapımıza geçelim. Üçüncü yapımızda da Vesbe ve Ereğli'yi göreceğiz. Şimdi Vesbe ve Ereğli'yi de aslında temel manada nerede buluşturduğumuzu şimdi açıklamaya çalışacağım. Haftalıktan tekrar günlüğe geçelim. Burada alımlar için teknik seviyeleri kontrol edebilirsiniz ama hangi şirketi alıp almayacağınıza temel analiziniz ve konjektürel yaptığınız yorumlar karar vermelidir. Onu hangi seviyede alacağınız, hangi gün alacağınız, hangi destekte alacağınıza teknik analizle karar vermelisiniz. Eğer trader değil de yatırımcıysanız, ki bu başlıkta da bugün kötü durumda olan kan ağlatan yatırımcısını ama 5 sene sonra milyoner edebilecek şirketler diyorsak temel ve konjektürel yapılara bakmamız lazım. Peki Vesbe ve Ereğli'de ne görüyoruz? Şimdi Vesbe ve Ereğli aslında baktığımız zaman Türkiye içerisinde iyi şirketler, emtia tabanlı işler yaptığını gördüğümüz şirketler ve daha fazla Avrupa pazarına satış yapan şirketler. Peki Vesbe ve Ereğli'yi bugün aldığımızda önümüzdeki 5 senede nasıl çok para kazanabileceğiz? Neyi bekliyoruz? 1. Lokal rahatlamayı bekliyoruz. Özellikle bu faizlerin tamamlanması, enflasyonu düşürmesiyle birlikte fiyat istikrarı sağlanması, yapılan tasarruflarla birlikte ülkenin biraz daha rahatlamasıyla lokal bir rahatlama gelecek şirketlerimizin üzerine. Bu bir. Bu neye sebebiyet verecek? Lokaldeki rahatlama şirketlerin daha iyi büyümesine ve globalde rekabet edebilmesine en önemli şekilde. Daha globalde rekabet edebildiğinde ne olacak? Daha fazla ülkeye daha fazla ürün satabilecek, daha fazla para kazanacak. Çok basit bir mantık. Bu yüzden ilk nedenimiz lokal rahatlama gerçekleşecek. İkinci nedenimiz Avrupa'nın faizleri indirmesiyle birlikte Avrupa'dan daha fazla talep gelecek. Avrupa'da pazar daha fazla büyüyecek ve şirketlerimiz hem reel olarak hem ciro olarak daha hızlı büyüyecek. Üçüncü nedenimize baktığımızda ABD'nin, Fed'in faizleri indirmesiyle birlikte emtia fiyatlarında artış olacak. Vesbe içinde, Ereğli içinde demir çelik fiyatlarının artması buraya suni de olsa pozitif bir ciro etkisi yaratacak. Çünkü bugün Ereğli 1 liraya aldığı demiri 2 liraya satıyorsa karı 1 lira olarak gözüküyor. Fakat 10 liraya alıp 20 liraya satarsa marjı aynı kalsa dahi 10 lira karı gözükmüş olacak. Bu da neye sebebiyet verecek? Daha hızlı bir büyümeye, daha fazla temettü dağıtabilme potansiyeline, kümülatifte daha ileri gitmeye sebebiyet verecek. Ve bu 3 nedenle birlikte de Vesbe ve Ereğli'de bugün biraz daha şirket yatırımcılarını zorlasa dahi, ki bu zorlamalar devam edecek, bu düşüşler devam edecek. Her zaman söylediğim gibi konjektürel analiz ve genel piyasa analizi videolarımızı lütfen kaçırmayın. Oralarda ne söylüyorum?
Bu faiz arttırımlarıyla, bu globalde rekabet edilmeyen durumlarla, bu iç artan enflasyonla birlikte, iç maliyetlerle birlikte şirketler daha zorlanacak. Daha BIST Bank düşüşü yaşayacağız. BIST Bank düştüğünce bunun BIST %1 BIST sanayi etkileri olacak. Daha çok aşağılara geleceğiz. Ama dediğim gibi bu seviyelerden yavaş yavaş toplayıp, bir de henüz erken demiştim videonun başında, tam zamanı geldiğinde de alımlarımızı gerçekleştirdiğimizde 5 sene sonra bizlere çok güzel potansiyeller sağlayabilecek 3 farklı kategoride 6 şirketimizi birlikte incelemiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa özellikle bu dönemde kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.